Ee, çok kısaca ilk başta ilk turda kendimizi tanıtabilirsek hemen onun akabinde e, yapmış olduğumuz çalışmalara geçebileceğiz. Ali Bey, sizinle başlayabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben herhalde sektörün en dinozor katılımcısıyım, öyle söyleyeyim. elliyi aşmış bir yaşlı olarak. Ee, makine mühendisiyim. Orta Doğu Teknik Üniversitesi çıkışlıyım bin dokuz yüz seksen dokuzda. Ee, iki bin ikiden bu yana robot sektörünün içindeyim. Robot üretimi yapıyorum. Ee, hizmet sektörüne yönelik temizlik cihazları ve temizlik robotları konusunda e, dünyada Ar Ge'si olan üç dört şirketten e, bir tanesinin başındayım. E, temel olarak e, robot teknolojisini tabii geleceğin teknolojisi ve geleceğin yapısı olarak görüyoruz ama aslında günümüzde uzun senelerdir işin içine girmiş durumda, e, hayatımıza katılmış durumda. E, onlarla ilgili girişimci olmak isteyen arkadaşlara ya da girişimciliği düşünenlere e, tecrübelerimi aktaracağım, e, yorumlarımı yapacağım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Teşekkür ederiz.